E, e, sen e, bir tane ip al, tamam, bu e, şey sağlam bir ip al.
He.
Bizim e, o aldığımız arsa var ya, yeni aldığımız o arsa.
He.
Tamam, oraya gidelim, sen e, orada bizim işimi hallet, tamam mı? Yani kimse de görmesin, ben yapmış gibi olayım. Çoluk çocuğun da sonra hapis mapis olur, bir şey olur, sen, sen zarar görme, oldu mu canım?
Ezan okunuyor. Ezanı duyuyor musun? Ezanı duyuyor musun?
He?
Ezan okunuyor.
Evet, duyuyorum.
Ben seni o zaman asar mıyım? He? Sen ne yaptın benim çocuğuma?
Efendim? Ben bir şey yapmadım ki.
Niye böyle ip mip al diyorsun, yok oraya gidelim sen zarar görme diyorsun?
Vallahi hani bir şey olursa hani yani yemelim ederim falan dedim ben dedim sen zarar görme.
Ya sen sen benim çocuğuma ne yaptın? Ne? Ben onu merak ediyorum ya.
Bir şey yapmadım. Yani ya yap.
Ya ben senin kapına geldim, misafirine hizmet ettim. Ben senin kapında durdum. Senin ciğeri beş para etmez Hasan'la Hüsrev'ine köpeklik yaptım, köpeklik. Çoluğumla çocuğumla onların yapmayacak kadar köpeklik yaptım. Senin o ciğeri beş para etmez.
Fatih'im onlar durdu iki gün toplamda altı ayda iki gün durmamışlar burada.
Altı ayda bir Ramazan'da biz bir Ramazan boyunca annem, babam, ben, A, F, E, kime hizmet ettik?
Fatih'im ya.
Bir Ramazan boyunca otuz gün boyunca
Yedik, yedik içtik beraber işte.
yedik, içtik, güzelce şey yaptık. Senin çocuğun bize yirmi liralık lokumu çok gördü, yirmi liralık. Sen benim çocuğuma ne yaptın? He?
Ben
Ben çocuğumu karşıma alayım da ya kızım.
ben ya dediğim gibi bak ben seni düşünüyorum, tamam, bir ip de getir, tamam mı?
La ben kendimden zaten geçmişim.
Güzelce
Ben Leyla'yım, Mecnun'um. Ben nerede ne yaptığımı bilmeyen bir adamım. Benim sebebim sen mi olacaksın? Ben kendimi zaten zor zıpta zapt eden bir adamım. Ben konuşamıyorum bile şimdi. Ben eve gidince em ağzına sıçayım. Bu zamana kadar bana bunu söylememiş ay ağzına sıçayım.
yap
Ben ne sen benim çocuğuma ne yaptın arkadaş ya?
yapma yap.
He?
Ben bir şey yapmadım ya. Yapmadım diyorum bir şey. İn, inanmıyor musun kardeşim ya? Yapmadım. Allah Allah vekil bir şey yapmadım diyorum.
Bir şey yapmadın da niye ip alacağın da biz senin yeni aldığın arsaya gideceğiz?
Güzel güzelim. Bak yani sen o lafların üzerine ben sana bir zarar gelmez. Sen silahın var da silah gelmesin. Yanlış bir şey yapma. Ben beni güzelce tenhaya götür, sen kaybol yani. Onu diyorum yani. Tamam mı? Hani eğer illa böyle bir şey diyorsan, böyle şey aklına koymuşsan, ya zarar görme, ailen, çoluğun, çocuğun var, zarar görmesin diye. Ben bitmişim zaten. Yani.
Sen niye bitti?
Tamam mı?
Sen cebinde parası olan her ay tıkır tıkır böyle para yatan, zevki sevka eden, yani millet sana Allah rızası için hizmet ediyor ya.
Benim, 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 benim para, para, para cemaatin parası, benim param yok. Benim, benim emekli maaşım var.
Arsalar kimin arsası?
Ha? Artı dergahın, dergahın,
Arsalar kimin arsası? Nasıl dergahın?
dergahın olsun, yatırım. Pardon.
Ah Fatih Efendi. Ah Fatih Efendi.
Ben güzelce dediğim gibi vallahi bak ben yani istersen ben ben e, Habil olayım şu Kerbela gününde vallahi öyle bir canım çekiyor ki. Vallahi öyle bir canım çekiyor ki. Gel içim sen çekti şöyle bir dedelerimize bir kavuşalım. Vallahi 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 diyorum. Allah'a adıyla diyorum. Ben çok yoruldum. yirmi bir sene. Bu kadar gücümüz bu kadar etti. Hatasıyla kusuruyla bir, bir mesai bitirdim. Rabbim inşallah benim tek isteğim şerefim, şanımla arkamdan laf bırakmadan çocuk, yani çocuk çocuğumun hani ne bileyim yüzünü yere düşürmeden bir öbür tarafa bir geçebilirsem onu da sen yap güzelce. Vallahi vallahi diyorum bak al mübarek gün bak Muharrem ayı mübarek.
Bana doğruca söyle ya ne yaptın?
Vallahi billahi bir şey yapmadım. Allah'ımın adıyla diyorum bak.
Niye bu laflar çıktı?
Bak ben bak o onun bak e, şöyle ben sana bu işi çek etmem için şunu söyleyeyim. Bu dedikleri laf tam e, Ramazan'dan önceki bir laf yani. Anlatabildim mi? Eğer eğer bir bu abartılı bir şey olsa bir şey olsa hiç yani e, bugüne bu kalır mı bu laf yani? Yani. Vallahi diyorum bak elinde bak orada annesine yazdığı mesaj var istersen.
Çocuğun kinodunu çıkartmışsın. Çocuğun kinodunu çıkartmışsın.
Efendim canım?
Çocuğun kinodunu çıkartmışsın.
Yok kardeşim ya yok vallahi billahi yok.
Çocuğun kinodunu çıkartmışsın.
Efendim?
Çocuğun kinodunu çıkartmışsın. Bunu da kabul etmişsin. Kendi kinodunu çıkartmışsın.
Ne zaman ne zaman çıkarmışım ne zaman kabul etmiş?
He, çocuğun kinodunu çıkartmışsın.
Yapma yapmayın gözünü çıkarın. Nereden çıkarıyorsunuz bunları ya?
Bak eğer bu yalansa Allah bizim belamızı verir. Yok. Doğru da eğer saklıyorsan
Ben senin bela ben sana ben kimseye bela okumuyorum. Bak ben ben işi uzatmadım. Öyle bir e, taciz yani böyle aşırı bir şey de olmadı. Beş, beş saniyenin evet bir şey olmadı kardeşim.
aşırı bir şey derken ne oldu kardeşim? Beş saniyede ne oldu?
Bir şey yapmadım diyorum ben.
Dudaklarından öptün, doğru mu? Dudaklarından öptün.
Ha o kadar.
Dudaklarından öptün, elledin. Yani benim yanlışımda bir kız olsa ben yapacağım şeyi söylüyorum. Dudaklarından öperim, ellerim, ben okşarım.
O kadar. O, o olmadı. Okşama okşama da bir şey yok. Böyle birden bir hafif bir ağlama oldu. Ben bıraktım yani. Madem hani şey o kadar yani.
Hayır, sen dudaklarını öptün, elledin, donunu indirdin, çocuk ağlayınca bıraktın, doğru mu?
Öyle yani öyle.
Puh, senin Allah belanı versin lan. Ulan bir de peşinde kırk bin tane adam var lan. Ulan sana yakışır mı lan?
Güzelim.
He?
Güzelim, güzelim. Bana bana yakışmaz da e, bana bana nikahlayan, nikah olarak verenlere de yakışmaz yani.
Puh, senin Allah belanı. Kim nikah olarak sana verdi çocuğu? on bir yaşındaki çocuğu.
Ya al bunu bunu sana verelim, bunu bunu sana verelim dedi, dediler.
Kim dedi?
Bunlar ha aynı <laughs> oldu.
Ne diye verdi? Ulan sen bizim şeyhimizsin, sana yetiştir diye demiştir bunu. Ben sordum, emin sen Fatih Efendi'ye kızı satmışsın.
İşte ben
Vallahi billahi satmadım Fatih dedi.
Vallahi billahi çatladı Fatih.
Ya, ya güzel, güzel kardeşim bak rüyalar anlatıyorlar bu.
Ya ne rüyası, ne rüyası?
E,
Cinlerinden, şeytanlarından uğraşıyor. Ne rüyası?
peki, peki kardeşim. Gel beni kurtar ne olursun. Allah'ını seversin. Bak mübarek.
Ben şimdi ne ben üç tane çocuk dördüncü yolda.
Mübarek.
Ben şimdi kimin bu yiyeyim lan? Ben kimin bu yiyeyim? Benim kayınbabam bakmaz ki benim çocuklarıma.
Ağzını ne olursun bak, bak bir hukukumuz olacaksa ağzını bozma. Ben yapacağım şeyi zaten yaparım. Sen kafanı yorma. Tamam mı güzelim? Ben sen benim yine evladımsın bak.
Ben oraya geliyorum Fatih Efendi.
Evladın kızın kızım. Bak
Ya ne evladısı senin gibi adam benim babam babam olamaz.
Hüseyin,
Benim babam var ya bak cebinde beş kuruş parası yok. Aylığını alır. Oğlum ne yaptın ne ettin der. Gönderirse iki yüz üç yüz lira bana çocuklara harçlık verir.
bak Hüseyin, Hüseyin Murat, Hüseyin Murat Efendi kendinden genç bir kızdan evlenmek istemiş. Ondan sonra demiş efendi ben senin ben senin ondan sonra kızın yaşındayım değil de demiş nikahımı kabul edersen e, nikahlısın. E, yoksa e, şeysin yani kızımsın demiş yani, anlatabildim mi? Yani bu, bu laflar geçmese, böyle bir mail olmasa sen benden bunu bekliyor musun?
Sen pazar günü toplu icazet töreni yapacaksın. Sen kendini şeyh mi sanıyorsun? İcazet yazacağın adamların cehenneme biletini yazıyorsun. Farkında mısın? Adamlar hak etmemiş bir şey yok ortada. Maneviyatları yok, irtibatları yok. Sen hangi icazet yazıp da bu adamı
Fatih'in mi yok? Mesut'un mu yok?
bu adamları sen nasıl böyle hilafet makamına çıkartıp da kırk bin tane adamı ele içeri götüreceksin ya? He?
Yani Mesut'un mu yok? Fatih'in mi yok? Yani kimin yok?
Sen hangi icazet töreni yapacaksın? Sen ne yapacaksın böyle? Ben onu merak ediyorum arkadaş. Bu nasıl bir şeyhliktir? Bu nasıl bir... Hacı Süleyman'ın icazetini sen ne diye aldın ya? Hacı Süleyman var ya bizim cemaatimizde değil elleri ayaklarının altı öpülecek bir adam.
Fatih
Bak ayaklarının altı adam çoluğuyla çocuğuyla öyle bir hizmet etti ki ben biliyorum ya, beni beni sana getiren o adam oldu. Biz onunla tanıdık bu yolu.
evet.
İpek Efendi ile Hacı Süleyman'la tanıdık. Ama ne oldu ne etti bilmiyorum.
Evet.
Birden bir duyduk Sungurlu'dayım ben. Hacı Süleyman'ın Fatih Efendi.
Oğlum dünyada, dünyada nefis var. Hiç kimse kendini, peygamberler bile bu imtihanlardan geçmiş.
E senin icazetini şimdi kim alacak?
Ee, efendim?
Senin icazetini şimdi kim alacak?
E gel al, canımı alacağım, icazetim yok ki şurası. Gel, gel diyorum. Ben de beni kurtar, ben de elhamdülillah alnımın hakkıyla şu dünyaya bir çıkayım da Rabbim, Rabbim inşallah beni kurtarsın. Çok, çok yoruldum. İnan ağlayayım mı? Yani yoruldum. Vallahi yoruldum.
Fatih Efendi şimdi trafik var. Üçüncü köprüden kaptırıp geliyorum.
Gel canım. Gel. Vallahi.
Silahım milahım yok. Emine ile beraber geliyorum.
Ama şey, sana şey diyeyim. Yaklaştığın zaman söyle de burada kimse senin girip çıktığını görmesin. İşini bitir git ya. <laughs> Tamam.
Niye ki?
Ha?
Niye ki?
Sana zarar olmasın.
Nasıl? Bana kim zarar verecek ki?
Ya, o, bu çocuğuna hani yani fa, fail olur, öyle, <laughs> öyle bir şey olursa yani sen lekelenme. Ben kendi kendine adam ipi takmış boynuna gitmiş desin. Tamam.
Bekle Fatih Efendi. Ben evde bekle. Ben geliyorum.
Hadi gel canım, hadi gel canım, hadi gel.